Anne, ben bu tabakları götürüyorum.
Bırak bırak. Yapamazsın sen. Düşürüp kıracaksın, ortalığı batıracaksın. Of ya.
Baba ne yapıyorsun? Bu böyle mi takılıyor?
Kızım, bırak onu elinden. Elimin altında dolaşma. Sen anlamazsın, hadi.
Aa, anne armutlar çok güzel görünüyor. Alabilir miyiz?
Kızım her şeyin üstüne demedim mi? Bırak onu yere çabuk. Ne anlarsın sen?
Aa, ben de sulayayım mı?
Oğlum siz niye böylesiniz ya? Her işe burnunu sokma. Git ileride topunu oyna. Sen beceremezsin.
Çocuğunuzla zaman geçirin. Birlikte iş yapın, üretin. İkinizin de ilgisini çeken bir konuyu araştırın. Onun da sorumlulukları olsun. Bu sayede birlikte üretmenin hazzını paylaşmış olursunuz. Birlikte oyun oynayın, kitap okuyun, sinemaya gidin, televizyon izleyin, spor ve yürüyüş yapın. Böylece çocuğunuzu tanıma ve doyum sağlayacağınız aktiviteler bulma fırsatınız olur. Aranızda kurulacak bu bağın sıkıntılı durumlarda paylaşabileceği bir geçit sağlayacağını unutmayın. Sadece olumsuz davranışlara odaklanmayın. İyi yaptığı şeyleri fark edin. Takdir ettiğiniz davranışlar, yaklaşım ve düşüncelerinizi açıkça övün. Ergenlik döneminde arkadaşlar önem kazanır. Çocuklarınızın arkadaşlarını, arkadaşlarının ailelerini tanıyın. Olumsuz örnek olacak bir arkadaş hayatına girerse müdahale etme fırsatınız olur.
Anne, ben bunları götüreyim mi?
Ay canım benim. Teşekkür ederim. Dikkatli bir şekilde götür, tamam mı?
Tamam anne. Aa anne, armut ne kadar güzel, alabilir miyiz?
Canım kızım, canım. Alalım tabii. Üzümleri alalım, onları alırız. Tamam mı? Hadi seçelim beraber. Ha? Güzel miymiş o? Baksana. <laughs> Çok hoşmuş. <laughs> Çok güzel. Evet, bu da güzel. Tamam mı? Yeter mi? Tamam.
Bana da yer açın ya.
Gençlerimizi ve geleceğimizi tehdit eden en önemli ve önlenebilir halk sağlığı sorunlarından biri olan uyuşturucu uyarıcı madde kullanımını önlemede annelerin, ailenin büyük gücünü harekete geçirmek ve çocuklarımızı korumak için Uyuşturucuya Karşı Anneler Hareketi ile herkesi göreve çağırıyoruz. Anneler Hareketi'ne katıl, uyuşturucu bataklığını kurutmak için mücadeleye atıl. Daha fazla bilgi için annelerhareketi.com. Cumhuriyet Kadınları Derneği.